Dikkatli olanların çözebileceği farklı olanı bul sorularıyla karşınızdayız. Eğlenirken bir yandan da keyifle çözeceğiniz, aynı zamanda dikkatinizi test edeceğiniz bu sorulara vakit kaybetmeden geçelim. Bakalım kimler bu farklılıkları bulabilecek? Örümcek ağlarıyla videomuza başlıyoruz. Peki siz bu görseldeki diğerlerinden farklı olan örümcek ağını bulabilir misiniz? 10 saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan, üzerinde örümcek olan ağ işte burada. Peki siz bu örümceği bulabildiniz mi? Fitilleri ateşlenmiş fişeklerin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan fişek nerededir? Bu fişeği bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan fişek resmin sağ üst köşesindedir. Peki bu çiçekler arasından diğerlerinden farklı olan çiçeği bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan çiçek görselin en altındaki bu çiçektir. İçerisinde dondurma bulunan kaplarla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan dondurmayı bulabilir? Diğerlerinden farklı olan dondurma kabı ve dondurma resmin sağ alt köşesindeki bu dondurmadır. Sıradaysa bu şekerler var. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan şekeri kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? 10 saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan şeker sağ alt köşedeki bu pembe şekerdir. Güneşlerin bulunduğu bu görseldeki diğerlerinden farklı olan güneş nerededir? Farklı olan güneşi sizler için gösterdik.
Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan portakal ağacı nerededir? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan portakal ağacı işte buradadır. Yine dondurma görselleriyle videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan dondurma hangi dondurmadır? Diğerlerinden farklı olan dondurma bisküvisi olmayan bu dondurmadır. Yumurtasından çıkan dinozorların verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan yumurtasından çıkan dinozor nerededir? 10 saniyelik süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz yumurtasından çıkan farklı dinozor işte bu dinozordur. Taş devri insanlarının verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan taş devri insanı nerededir? 10 saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan kadın taş devri insanı işte buradadır. Bu sorumuzdaysa sizlere başka bir dinozor türünü veriyoruz ve sizlerden yine farklı olan dinozoru bulmanızı istiyoruz. Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan dinozor işte bu dinozordur. Kesilmiş karpuz dilimleriyle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan karpuz dilimini bulabilir? Bu görseldeki diğerlerinden farklı olan karpuz dilimi sol alt köşedeki bu karpuz dilimidir. Ketçap ve mayonezin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan ikiliyi bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan ketçap ve mayonez işte burada.
Pembe mantarların yer aldığı bu görseldeki diğerlerinden farklı olan mantar nerededir? Bu mantarı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan mantarı sizler için gösterdik. Peki siz bu mantarı kaç saniye içerisinde bulabildiniz? Sıradaysa bir sirk fili var. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan sirk fili hangi fildir? Bu fili bulabilmeniz için size verdiğimiz 10 saniyelik süre başladı. Diğerlerinden farklı olan fil, topunda sarılık olmayan bu fildir. Peki bu güçlü mıknatısların bulunduğu bu görseldeki diğerlerinden farklı olan mıknatıs hangi mıknatıstır? Diğerlerinden farklı olan mıknatıs, elektriği olmayan bu mıknatıstır. Alevlerin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan alev nerededir? Diğerlerinden farklı olan alev işte buradadır. Peki kimler bu alevi bulabildi? Sırada lezzetli kurabiyeler var. Peki kimler bu kurabiyelerden farklı olanı 10 saniye içerisinde bulabilir? Farklı olan kurabiyeyi sizler için gösterdik. Peki siz bu kurabiyeyi kaç saniye içerisinde bulabildiniz? Kolay bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı bikiniyi bulabilir? Diğerlerinden farklı olan bikiniyi sizlere gösterdik. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan kaplumbağa nerededir? Bu kaplumbağayı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan kaplumbağa işte burada.
Bu çöl kaktüslerinden farklı olan çöl kaktüsünü bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan çöl kaktüsü işte buradadır. Sırada bu kez ikili bu şekerler var. Peki kimler bu şekerlerden farklı olanı bulabilir? 10 saniyelik süreniz başladı. Farklı olan şekeri sizler için gösterdik. Peki siz bu şekeri bulabildiniz mi? Videomuzun sonuna yaklaşırken sıradaysa bu deniz yıldızları var. Peki bu deniz yıldızlarından farklı olan deniz yıldızı nerededir? Sizler için diğerlerinden farklı olan deniz yıldızını gösterdik. Geldik son sorumuza. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan arı nerededir? Bu arıyı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan arıyı yine sizler için gösterdik. Peki siz bu sorudaki veya diğer sorulardaki farkları kolaylıkla bulabildiniz mi?